Ankara madencilik, yani Kiyaş kömür işletmeleri madencilik.
Madenci, Kiyaş, kömür işletmiyor. Şu an Adıyaman'dayız.
Adıyaman'da.
Kaç gündür buradasınız?
Biz e, pazartesi gece geldik. Yani salı sabah burada hazır olmak şekilde tam takım tesisatımızda bu kardeşlerimize umut halinde ve tüm bir canlı alabiliriz diye hala devam ediyoruz.
Çok iyi. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Malatya'ya gittiniz mi? Ben sizden
Malatya'da var bir grup. Malatya'da değil. Ee, el, şey Maraş'ta var bir grubumuz.
Elbistan'da.
Bir grup da Hatay'da var.
Şimdi ben oradan geliyorum, Elbistan'dan, Malatya'dan. Herkes size anlatıyor. Madenciler geldi diyor. Bu işi onlar biliyor diyor. Bir yaptığınız bir domuz bağı bir şey anlattılar bize de pek anlayamadım.
Şimdi biz domuz domuzdan şöyle yap abi.
Yönteminiz nedir? Nasıl giriyorsunuz canlar? Nasıl? Şöyle.
Makas, tamam mı? Ben de böyle yapacağım. Aynı şekilde böyle karşılıklı ikisini buraya koyuyoruz. Tamam mı? Şöyle bak.
Şeyin altından.
Evet bak şöyle. Damın birini koyuyoruz.
Tamam.
Ağacı onu onu. Tamam mı? Galası böyle koyuyoruz. Sen böyle koyuyorsun. Ben böyle koyuyorum. Böyle böyle karşılıklı dört tane. Her bir sırada dört tane domuz damı.
Tünel, tünel açıyorsunuz, yürüyorsunuz.
Evet. Açma yok. Şimdi şu araya koyuyoruz. Örüyoruz. İlerliyoruz. Tekrar domuz damı örüyoruz. Girmemiz için domuz damı örüyoruz.
Burada kaç can kurtardınız?
Şu anda e, biz iki kişi aldık bu grupla. Tamam mı?
Bu üç.
Evet.
Hı.
Üç kişi değil. Daha bizim yirmi kişilik gruplarımız var. Tamam, dört yüz otuz kişi doğru buradayız.
Kaçıncı, kaçıncı günde?
Biz ikinci, üçüncü gün sabah aldık. Gece başladık. otuz altı saatte.
Ne kadar buradasınız?
Allah, bizim müdürlerimiz, bizim tim komutanlarımız ne zaman bırakıp gidiyoruz derse, devlet ne zaman derse biz o zaman gideceğiz abi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gönüllü geldik, gönüllü.
Türkiye size minnettar.
Bu cana umut olmaya geldik.
Tamam abi. Battaniyeleri saralım. Şuraya kaldıralım.
Bunlar Fransız ekibi. Fransa'dan geldiler. Pek çoğu Türk zaten. Fransa'da yaşayan Türklerden oluşmuş fire. Çorba kaynıyor. Ee, bir satış mağazasının deposunda çıkan malzemeleri buraya bağışladılar. Çadırlar gelmiş. Bugün onun sevinci yaşanıyor. Bir haftada çadır bekliyorduk diyordu. Fransız ekibi kahvaltı yapıyor. Adıyaman Yavuz Selim Ortaokulu ve Yavuz Selim İmam Hatip Ortaokulu. Bina biraz hasar görmüş ama kurtaran ekiplerin bir kısmı burada kalıyor.